Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Pıoneer serisinin orijinal nasıl olup olmadığını anlamak adına böyle bir video yapacağım. Yani bildiklerimi aktaracağım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, aldığım ürün Pioneer'ın T S A altmış dokuz altmış yedi S olan bir modeli. E, işte dört yüz elli watt doksan R M S şeklinde bir ürün. Bunun öncelikle bakabileceğiniz yer şurası arkadaşlar. Eğer görebiliyorsanız şurada bir hologram var. Hani bir Pıoneer logosu var. Hatta bak şöyle oynatınca belli oluyor. Eğer böyle oynuyorsa arkada iki üç tane de bir Pıoneer yazısı gibi gözüküyor. Eğer öyleyse güzel. Bu birinci bakacağınız yer. İkinci arkadaşlar, şöyle açıyorsunuz içini. Açtıktan sonra içinden bir kablo seti çıkıyor. Bağlantı açısından ve şöyle vidaları çıkıyor arkadaşlar. Sonra kutuyu çıkartıyoruz. Şöyle kutuyu göstereyim size. Bunun da arkadaşlar bakacağınız yer şöyle söyleyeyim. Açtıktan sonra evet arkadaşlar, şöyle bir açalım bunu. Şu kısma dikkat edeceksiniz bir de arkadaşlar. Ee, şurada Pıoneer yazısı var. Şurada bakın, görebiliyor musunuz? Tırnağım tam üzerinde bak, tık inç böyle beyaz bir nokta gibi bir şey var, çizgi var. Onu çoğunlukla ona bakıyorlar. İkinci yer bakacağınız yer burası arkadaşlar. Zaten bu yazı hepsi yapabiliyor. Çakması da bu yazı her şekilde koyabiliyor ama şunu şu görüyorsunuz, oraya bakacaksınız arkadaşlar. Ve üçüncü bakacağınız yerde şurada seri numarası yazıyor. İşte artı eksi kablonun şu alt kısmında kalıyor. Görüyorsunuz herhalde. Eğer o da varsa arkadaşlar bu orijinaldir. Yani bu şekilde aktaracağım bilgim bu. Bundan farklı bilen veya fikirleriniz varsa arkadaşlar, e, kanalımızın altındaki yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Anlatacaklarım bu kadardır. Teşekkür ediyorum beni dinleyenler için, izleyenler adına da iyi akşamlar diliyorum.